Visual Studio Code, Microsoft tarafından Windows, Linux ve macOS için geliştirilen bir kaynak kodu düzenleyicisidir. Birçok programlama dilini Visual Studio Code yardımıyla uygulayabilir ve çalıştırabilirsiniz. Google'da Visual Studio Code dedik, Enter'a bastık. Karşımıza gelen sayfada Download linkine tıklıyoruz. Windows kullanıcıları için User Installer karşısında işletim sisteminize uygun olan sürümü indiriyorsunuz. Benim bilgisayarım altmış dört bit olduğu için altmış dört bit linkine tıklıyorum. Şu an sol aşağıda yaklaşık altmış megabaytlık bir exe dosyası bilgisayarımıza iniyor. Visual Studio Code User Setup exe dosyası bilgisayarımıza indi. Buna tıklıyoruz. Çalıştır diyorum. Anlaşmayı kabul ediyoruz. Sonraki dedim. Sonraki. Başlat menüsünde klasör oluşturulmasını isterseniz bu linke tıklarsınız, buradaki kutuya. Sonraki dedim. Masaüstü simgesi oluşturulmasını istiyorsanız buraya tıklayabilirsiniz. Sonraki diyoruz. Kur dedim. Şu an Visual Studio Code bilgisayarımıza kuruluyor. Kurulum işlemi tamamlandı. Bitti diyorum. Şu an Visual Studio Code uygulamamız açılıyor. Uygulama açıldı. Bizi şurada görmüş olduğunuz Welcome sayfası karşılayacak. Bunu kapatıyorum. Visual Studio Code yardımıyla herhangi bir programlama diliyle ilgili uygulamalar yapmak istiyorsanız ilk önce o programlama diline ait olan extensionları indirmeniz gerekir. Sol tarafta beş adet, e, sembol görüyorsunuz. Şurada aşağıda olan sembol Extensions düğmesidir. Buna tıkladık. Örneğin bilgisayarınızda H T M L çalışmak istiyorsunuz. Buraya H T M L yazıyorsunuz. Karşımıza H T M L ile ilgili, e, destekleyici extensionlar geldi. Şuradaki H T M L Snippets. Bende zaten yüklü olduğu için, e, burada install düğmesi yok. Diğerine bakalım. H T M L C S S Support diyor. Buradaki install'a tıkladığınız zaman kolay bir şekilde bilgisayarınıza H T M L C S S Support Extension inecektir. Örneğin Python çalışmak istiyorsunuz. Buraya Python yazıp Yanlış yazdım. Python yazdınız. Python ile ilgili extensionları yine buradaki install düğmelerine basarak istediğiniz bir tanesini. Genelde e, hangi programlama diliyle çalışacaksanız bakın burada o extension'ın ne kadar indirildiği gözüküyor. Şuradaki Python'a tıklıyorum ben. Bu Python extension'ı yirmi dört milyondan fazla indirilmiş. En çok bu indirildiği için e, bunu indiriyoruz. Daha çok tercih edilen. Diğerleri de farklı. Görmüş olduğunuz gibi farklı sayılarda indirilen extensionlar. Visual Studio, Studio Code için hangi extension indirmeniz gerektiğini internette e, Google'da aratarak bulabilirsiniz. Visual Studio Code'un kurulumu bu şekildeydi. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere.